Tabii üniversite oldu.
Oluyor artık.
Yani bir kere isimlendirme tamamlanmış oldu.
O doğru bir adım.
O bir. İkincisi öğrenci kaynağı artık tamamen sivilden sağlanıyor.
Öğrenci.
Bakın bunu niye önemsiyorum ben? Şimdi askeri liseye giriş yaşı 15. 15 yaşında ortaokulu bitirmiş çocuklar askeri liseye geliyorlar. Yani daha ne kendi kültürünü tanımış, ne milletini tanımış, ne çevresini tanıyabilmiş çocuklar daha bu bir kendine yol çizecek kişiliği oturamamış, henüz daha o yaşlara oturmamış oluyor, ergenlik döneminde oluyorlar.
Çok küçük daha. Daha çok.
Onlar askeri liseye gidiyorlar ve hamur gibi böyle oyun hamuru gibi biçimlendiriliyor çocuklar.
Ama işte şimdi bazı emekli generaller yine televizyona çıktılar, şunu söylediler. Aynı şeyi söylüyorlar onlar da. Bu liseler kapatıldı, çok kötü oldu diyorlar. Çünkü işte biz çocuk olarak alacaktık. Çocuk olarak
Tabii tabii ellerinden alındı.
o çocuk geliyordu 14-15 yaşında. Biz onu silahlı kuvvetlere uygun bir şekilde yoğuruyorduk. Yani daha çocukluktan itibaren biz onu asker, yani kurşun asker, dört dörtlük kurşun asker yetiştiriyorduk dediler. Kendim dinledim televizyonlara çıkıp güya bunu eleştiri olarak söylüyorlar.
Dediler de.
Ama bu ne kadar insani, ne kadar faydalı oluyordu sonuçta.
Yani sahada gerçekliği var mı diye sorarsanız ben kıtada hizmet yaptım. Kıtada görev yaptım. Yani şimdi öğretmenlik de yaptım.
Öğretmenlik de yaptınız lisede.
Bir de öğrettiğimiz öğrencilerin nereye gittiklerini de gördüm. Sahadaki hallerini de gördüm. Şunu bizzat müşahede ettiğim bir şeydir. Askeri lisede sadece biz çocuklara bilgi vermiyoruz ki, başkaları da bilgi veriyor. Başkaları da yönlendiriyor. Özellikle okulda sınıf subayları, okul idaresi, okul komutanı bunlar da yönlendiriyorlar. Ve çocuklara öyle bir istikamet çiziyorlar ki maalesef o çocukların biraz dindarlık konusunda sıkıntıları var. Dinle sıkıntıları var o çocukların. Milli ve yerli yetiştirme noktasında askeri liselerde sıkıntı vardı. Askeri liseden mezun olan öğrencilerin büyük kısmı, hepsini kastedemem. Hepsi içlerinde hakikaten milli ve yerlileri de vardı ama bir elin parmaklarını geçmezdi.
Yani bizim milletimizin, yani Anadolu örfümüzden, geleneklerimizden kopartılıyordu bu çocuklar.
Bunlar
Devşiriliyordu bir yerde. Öyle mi?
devşiriliyordu yani, şimdi adını koyalım o zaman.
Yani evet, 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 evet.
Devşiriliyordu.
Şu anda o ortadan kalkmış oldu.
Yani bakın
Bunun daha hayırlı olacağına mı inanıyoruz?
ben kesinlikle öyle olacağını inanıyorum.
Daha hayırlı olacağına inanıyoruz.
Bakın bir tane şey söyleyeyim. Ben FİO'ya girdim. Fakülte Yüksekokulu Askeri Öğrenci Komutanlığı'na ilk öğrenciliğim döneminde. Ben liseyi dışarıda okumuşum. Benim gibi FİO'ya giren birçok dışarıda lise okuyup da sonra üniversiteyi kazanmış, askeri öğrenci olmuş kişiler vardı. Bir de askeri liseden gelmiş olanlar vardı.
Biz askeri liseden gelmiş olanlarda bir türlü şey yapamıyorduk.
Uyum.
Uyum sağlayamıyorduk. Şimdi onların yetişme tarzı farklıydı. Yani onlar ya biraz böyle bu memlekete ve bu millete yabancı gibilerdi.